Yeniden Refah Partisi olarak milli görüş ruhuyla iktidara geleceğiz ve ilk işimiz Allah'ın izniyle paylaşımda adaleti sağlayıp emeklinin, dar gelirlinin yüzünü güldürmek olacak inşallah. <clears throat> Emekliler, dar gelirliler perişan haldeyken diğer taraftan savurganlık hız kesmiyor. Bir ülkenin kaynağı olmaz, geliri olmaz. E Cenab-ı Allah bize bu kadar vermiş, öyleyse buna göre, yorganımıza göre ayağımızı uzatacağız dersiniz. Hadi neyse. O zaman Cenab-ı Allah'tan gelene sabretmek, şükretmek gerekir. Evet doğru. Ama bir yanda kaynaklar bir avuç imtiyazlıya giderken, israfa giderken, faize giderken, diğer taraftan siz milyonlarca dar gelirliye sabredin, şükredin derseniz bu elbette ki olmaz. Önce haksızlığın, adaletsizliğin giderilmesi, paylaşımda adaletin sağlanması lazım. Ondan sonra tabii ki Cenab-ı Allah'ın verdiğine şükredeceğiz. Ama siz şimdi bir kesimin hakkını gasp edip, onu sömürüp, onun hakkına tecavüz edip, ondan sonra da sesini çıkartma, otur, şükret, sabret dediğiniz zaman bu elbette ki olmaz. Bakınız, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yaptırdığı Antalya Gazipaşa bölge hududu yolunun yapımı için iki bin on yedide üç yüz altmış dokuz milyon lira ödenek ayrılıyor. Yolun üç yüz altmış dokuz milyon liraya yapılması düşünülmüş, maliyeti çıkarılmış, ödenek ayrılmış, ancak yapılamamış, bitirilmemiş. E şimdi bu yolu tamamlayalım diye yapılan ihale, ikmal ihalesi on bir milyon beş yüz altmış iki milyon lira. E üç yüz altmış dokuz milyon liraya yapılacak olan, maliyeti çıkarılmış olan yolu on bir milyar beş yüz altmış iki milyon liraya yapıyoruz. Aynen Artvin Yusufeli Barajı'nda olduğu gibi. Bu ihalelerde milyarlar maalesef imtiyazlara aktarılıyor, milyarlar savruluyor. Öbür taraftan emekliye gelince, emekçiye gelince, çiftçiye gelince, fındık üreticisine, çay üreticisine gelince para kalmadı, imkan kalmadı deniliyor. Kamu özel işbirliği projeleri, ihale kanununun yirmi bire B maddesi uyarınca pazarlık usulüyle şeffaflıktan uzak bir şekilde ihale ediliyor, adrese teslim ve üç liralık beş liralık işler on liraya yirmi liraya yaptırılıyor. Paralar böylece imtiyazlara gidiyor. Yıllardan beri söylediğimiz bu. on dört Mayıs seçimleri öncesinde yaptığımız mutabakat metninde yazdığımız da bu. Bunu durdurun, bunu önleyin. Bu haksızlıktır, adaletsizliktir, paylaşımda adalet sağlansın. Bu ihaleler gözden geçirilsin, kimseye haksız yere kaynak aktarılmasın diye yazdık. Ama tabii ki imzaladıkları o metne uymadılar ve bugün aynı tas aynı hamam devam ediyor.
Kamu özel işbirliği kapsamında bu yıl yüz altmış üç milyar lira garanti ödemesi alacak olan yirmi inşaat firmasından sekizinin iki bin yirmi üç yılında hiç vergi vermediği ortaya çıktı. Bu sekiz tanenin bazıları hem iki bin yirmi ikide hem iki bin yirmi üçte hiç vergi vermemiş. Emekliye gelince bütçe disiplini, vatandaşa dar gelirliye gelince orta vadeli program, ayağımızı yorganımıza göre uzatalım, şükredelim, sabredelim. E diğer taraftan imtiyazlara gelince hem beş liralık ihaleyi yirmi liraya alacaksın, hem de zahmet edip vergi bile ödemeyeceksin. Bu konuyla ilgili muhalefetin mecliste sunduğu araştırma önerisi de her zaman olduğu gibi iktidar kanadının oylarıyla reddedildi. Tam bir AK Parti klasiği, vatandaşa gelince, dar gelirliye gelince yok ama imtiyazlara geldiği zaman çok. Maalesef karşı karşıya olduğumuz tablo bu. Şimdi böyle bir noktada iktidar bir diğer adım daha attı. otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye genelinde Türkiye'nin yüzde yetmişlik bölümünde belediyeleri kaybettiler biliyorsun. Şimdi bu belediyeleri kaybettikleri noktada akıllarına S G K borçlarını tahsil etmek geldi. doksan küsur milyar lira belediyelerin S G K'ya borcu var. Bunu tahsil edeceğiz. Peki yirmi seneden beri bu belediyeler AK Parti'deyken bu tahsil etme niye hiç aklınıza gelmiyor? Sizin AK Partili belediyelerinizin yaptığı borçlar bunlar. Sizin yaptığınız bu borçları yirmi sene tahsil etmediniz. Şimdi belediyeleri kaybedince bunları tahsil etmek aklınıza geldi. Bu son derece samimiyetsiz ve çifte standartçı bir uygulama. AK Partili belediyelerin yaptıkları borçları belediyeler el değiştirince tahsil edeceğim. Bu muhalefet partili belediyeleri çalıştırmamak, elini kolunu bağlamak, kilitlemek ve böylece hem muhalefet partilerini hem de o bölgelerde o partilere oy vermiş olan seçmeni, halkı cezalandırmak demek. Siz belediyenin elini kolunu bağlayıp hizmet yaptırmadığınız zaman bundan en zararlı çıkacak olan o bölgedeki halktır. Hizmetler aksayacak. yirmi sene bu borçlara göz yumanların şimdi bunları aklına getirmesi samimi ve iyi niyetli bir yaklaşım olarak değerlendirilemez. Bir de bu samimiyetsiz yaklaşıma bir kılıf buluyorlar. Diyorlar ki efendim biz bu S G K borçlarını tahsil edip emekli maaşlarını iyileştireceğiz. Duy da inanma. Madem emekli maaşlarını iyileştireceksiniz, bunun için paraya ihtiyacınız var ya, kur korumalı mevduata bir nokta dört trilyon lira verdiniz. Buradan alacağınız doksan milyara mı kaldınız? Faize bir nokta yirmi beş trilyon lira veriyorsun.
sekiz nokta otuz dört trilyon lira vergi topluyorsunuz. yüz altmış üç milyar lira imtiyazlılara ödeme yapıyorsunuz bu sene bütçede. İmtiyazlı holdinglerden bir nokta altmış beş trilyon lira vergi muafiyeti yapıyorsunuz. iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte vergi ödememişler, şimdi iki bin yirmi dörtte de ödemeyecekler. bir nokta altmış beş trilyon lira vergi muafiyeti. Alacaksanız madem emekli için bir para, buralardan alın, buralardan kesin. Kaldı ki samimiyetsiz yaklaşımın diğer bir göstergesi, belediyelerin S G K'ya olan doksan küsür milyar liralık borcu, S G K'ya olan toplam borcun yüzde onu bile değil. E kalan yüzde doksanlık borcu tahsil etmek için bir plan yapıyor musunuz? Hayır. Gelip bu yüzde onluk kısmı tahsil edeceğim, yüzde onun altındaki kısmı tahsil edeceğim. Neden? Çünkü belediyeleri başka partiye verdiniz. Hem oradaki halkı cezalandıracağım hem de bu partileri cezalandıracağım. Bak bunlar geldiler belediyelerde hiçbir hizmet yapamadılar diye, oturdular diye elleri kolları bağlı. Bunun propagandasını yapacağım. Yeniden Refah Partisi olarak iktidar gücüyle muhalefet belediyelerini çökertip hizmet yapamaz duruma getirme, belediyelere iş yaptırmama planını açık bir şekilde kınıyoruz ve kabul etmiyoruz. Tabii ki buna rağmen inanç tekeden süt çıkarır anlayışıyla, iman varsa imkan da vardır anlayışıyla yeniden Refah Partili belediyeler hizmete devam edecek. Biz milli görüş ruhuyla doksan dörtte İstanbul'un çöplerini gençlik teşkilatımızla beraber topladık. Ellerimizle topladık. O zaman da kısıtlamalar yapıldı, o zaman da engellemeler yapıldı. Ama milli görüş ruhuyla hizmete hiçbir engelleme mani olamadı. Yine aynısı olacak ancak biz buradaki çifte standartçı ve samimiyetsiz tutumu, haksızlığı ortaya koymak üzere bu açıklamamızı yaptık.